Gitti arkadaşların. Biraz önce taşındılar.
Buradan kurtulunca o Selma'nın çekiciği var elimden. Gammazcı kahpe!
Herifi o saldırttı üstümüze.
Kes sesini! O milyonların üstüne yatacak, biz de pis toprağın! Susun dedim!
Kimse kıpırdamasın! Kimse kıpırdamasın dedim! Kaldırın ellerinizi!
Bütün istediğin para mıydı? Bu kadar yorulmaya, oynamaya, küçülmeye değer miydi?
Ne söylesem inanmayacaksın.
Nasıl inanırım? O korkuların, haykırarak uyanışların, kafandaki karanlık boşluk, çektiğin acılar... Nasıl yapabildin bunu? Bu kadar ustaca nasıl oynayabildin? Aşkına bile inandırdın beni. Şimdi bile seni ölesiye seviyorum.
Ben de!
Paradan başka neyi sevebilirsin sen?
İsteseydin, bizler buyuz. Bu kadar aşağılık, iğrenç mahluklarız. Para için her alçaklığı yaparız deseydin, daha fazlasını verirdim.
Sen nesin? Kimsin sen? Sen daha mı temizsin? Daha mı namuslusun? İnsanların kanını emerek, canını alarak kazanıyorsun.
Biliyorsun demek.
Öğrenmemek için hayatımı verebilirdim. Seni gözümde yüceltirken, kendimden utanırken duydum her şeyi, gördüm. O zaman kaçamadım. Korkumdan ve sevgimden kaçamadım. Sana bütün yaptıklarımı yazmışken yırttım.
Hı, yetmedi mi? Doymadın mı yalana?
Aldığım parayı da beni mecbur edenlere verip gene sana dönecektim. Bütün namussuzluğuna rağmen yanında olacaktım. <laughs> Tek isteğim senden çocuklarımın olmasıydı. <laughs> Ben nasıl değişmişsem, namusun, iyiliğin güzelliğini anlamışsam sen de anlayacaktın. Değişecektin. Bu uğurda elimden geleni yapacaktım. İkimiz de hayata yeniden başlayacaktık.
Antrepo basılmış, mallara polis el koymuş.
Remzi, Nihat, İbrahim, şu kadının adamlarıyla beraber yakalandılar.
Rıza zorlukla kaçabilmiş.
Sen ihbar ettin. Hem ortaklarından hem benden kurtulmak için yaktın hepimizi.
Bunu nasıl düşünebilir, nasıl söyleyebilirsin?
Oynama artık! Bundan çok daha güzel ağladın, kaç defa ağladın!
İbrahim'le Remzi sorguya dayanamaz da konuşurlarsa bizleri de götürürler.
Vakit yok patron.
Önce bu hainden başlayacağız.
Motorla götürün. Kurşunlayın. Taş bağlayıp denize atın.
Orhan! Bir canavar yapamaz senin yap.
Konuşturmayın!